Herkese merhaba. Bugün tekrar bir açılım yapacağız hep birlikte. Hemen içinizden bir niyet geçirin ve birlikte bir kelt açılımı yapalım. Şimdi kelt açılımı ile ilgili daha önceden bilgi vermiştim. Ee, bugün isterseniz kelt açılımında daha çok kartların yerlerinin ne anlama geldiğini de anlatarak gideyim ki özellikle tarota ilgisi olanlar en azından bu açılımı yaparken neyin ne olduğunu, hangi kartın ne anlattığını daha iyi anlayabilsinler. Şimdi kelt açılımında on tane kart çekmeniz gerekiyor. Hemen kartlarımızı çekelim ve direkt koyacağım. Bakın İmparatoriçe kartı şuraya koyalım. Tılsım üçlüsü yanına koyuyoruz. Hatta şöyle koyuyoruz yatay şeklinde. Kule kartı üstüne koyuyoruz. Güneş kartı alta koyuyoruz. Dört tane kartı çektik. Beşinci kartımızı tılsım yedilisi sola koyuyoruz. Şöyle biraz yana kaydıracağım. Altıncı kartımız araba kartı yedinci sıraya koyuyoruz. Sekizinci kart kılıç ası şöyle. Kupa geldi. Onu da hemen üstüne koyalım. Kupa yedilisi. Değnek onlusu ve son kartımızı da çekiyorum. Aziz kartı. Şimdi normalde ilk iki kart konunun kafanızdan geçen konu her neyse bunun özetini aslında bu iki kartta görüyoruz. Şimdi tabii bu eğer içinizden geçirdiğiniz konu ilişki veya işse bununla ilgili önünüze bir fırsat çıkacak diyor. Çünkü tılsım üçlüsü konunun bir ileri seviyeye gittiğini, uzmanlaşma olduğunu, işte terfi olduğunu ya da ilişki ise ilişkide bir üst seviyeye çıkmayı, ne bileyim flörtse işte yüzük takmayı veya söz yapmayı, nişan yapmayı gibi durumlara işaret ediyor. İmparatoriçe de üretmek olduğu için aslında hatta hamilelik, üretmek, her türlü pozitif konunun ve Venüs iş, Venüs de olduğu için işin içerisinde ilişki ve para konusunu da içerdiğinden bu konularda yükseleceğiniz bir fırsatın ortaya çıkacağını gösteriyor. Yani verimli bir döneme giriyorsunuz.
Bu verimli dönemi nasıl kullanmanız gerekir? Şimdi onlara bakacağız. Şimdi üstteki kart bakın kule kartı. Bir kere kule kartı majör arkana. Altta isim, yukarıda numara olan tüm kartlar majör arkanadır ve tarotta en önemli kartlar bu kartlardır. Tamamen kişisel ya da psikolojik büyüme, gelişme gösterebileceğimizi gösteren ya da sınavımızı gösteren kartlardır. Şimdi kule kartına baktığınızda zaten bir kulede bir yangın, bir şimşekle birlikte bir yangın, bir taç düşüyor ve burada bir yıkım var. Bunu görebiliyorsunuz zaten. Demek ki zihinsel olarak bir yıkım yaşamışsınız. Yani sanki bir şeye inanıyormuşsunuz da bu inandığınız dağlara karlar yağmış gibi. Bir şeye şahit olmuşsunuz, bir şeyi görmüşsünüz, bir şeyi duymuşsunuz. Ve normalde asla değiştirmem, asla görsem inanmam dediğiniz her neyse bununla yüzleşmek zorunda kalmışsınız. Bu genel olarak şunu gösteriyor. Aslında tabii boğa akrep aksında da tutulmalar yaşadığımız için bu iki yıl boyunca özellikle çok fazla asla dediğimiz konularda yüzleşmek zorunda kaldığımız konular oldu. Yani değişmek, esnemek, değişime kucak açmak gibi deneyimler yaşamak zorunda kaldık. Bu da o kart. Zihinsel olarak değişme kartı. Artık direnmemek kartı. Peki ruhsal olarak nasıl? Aslında tam tezat çıkmış bakın. Güneş kartı. Güneş kartı e, farkındalığın artık çok böyle ayyuka çıktığı, artık bir şeylerin görüldüğünü, çünkü güneşin çıkmasıyla birlikte bazı konuların aydınlandığını görüyoruz. Bize bu kart artık aydınlan mesajı veriyor aslında ruhsal olarak. Zihinsel olarak evet bir yıkım yaşadın, e, zihninin kabul etmediği olayları ruhsal olarak aslında e, destek çıkabilirsin demek istiyor. Yani zihnine hükmedebilirsin. Zihindeki o hayal kırıklıklarını tamir etmelisin. Çünkü artık fark edilecek zamana girdiğin için ve artık her şey ayyuka çıkıp aydınlandığın için bundan sonrası kendi yoluna girme anlamında bakın bütün engeller, sorunlar arkadaki duvarla birlikte, bakın burada duvarla birlikte geride kalması lazım. Yani yeni bir yol, yeni bir hedef, yeni bir hayat amacı belirlemek lazım. Geçmişte bir takım sıkıntılar yaşamışız bakın. Muhtemelen ne ektiysek onu biçmişiz. Yani bu da çok kolay bir süreç olmamış. Biçtiğimiz bizi yanıltmış veya üzmüş diyelim. Ee, ya da doğru zamanda ekmemişiz veya doğru zamanda doğru hamleyi yapmamışız ki kule kartı ile birlikte aslında neyi yaşamışız? Ee, o hayal kırıklığını veya e, Zihnimizdeki o kendi e, yıkım ya da kendi hapishanemizi oluşturup e, kendimizi kurtarmakta zorlanmışız o düşünceden, geçmişteki yaşadığımız e, konulardan kendimizi özgürleştirmekte zorlanmışız. Ama artık ne diyor? Yakın gelecekte önüne bir fırsat çıkacak. Bakın yine majör arkana kartı, yine aşağıda bir isim, yukarıda numara ve yine bir ruhsal yolculuk var. Zaten kart da yola çık diyor. Yani bu ne demek? Yaşadıklarından sonra hazır burada da bir fırsat var. Büyümen için, ruhsal o gelişmeyi sağlayabilmen için önüne fırsatlar çıkacak. Ya doğru kişiler ya doğru işler, terfi, yani seni mutlu edebilecek her noktada belki bir destek alacaksın. Önemli olan geçmişi geçmişte bırakarak zihinsel yapını negatiften pozitife çevirmen. Çünkü senin artık yola çıkman gerekiyor. Ama buradaki önemli nokta da şu. Bakın iki tane tetramorf var. Biri siyah, biri beyaz. İkisi farklı yöne bakar. Sen hangi yöne gideceksin? Evet, kararlısın, bir yola çıkmışsın ama hangi yöne çıkacağını, hangi yöne gideceğini de iyi belirlemesin mesajı veriyor. Aslında bu kartın alt metninde yola hiç çıkmamak en kötüsü. Yani arafta kalmak en kötüsü. Mutlaka bir adım atmak gerekiyor. Çünkü gideceğin yol yanlış karar verip gittiğin yol olsa dahi o yolun sonunda kazanacağın deneyimler senin için çok büyük kazanç olacak. O yüzden burada doğru adımı atmak gerekiyor. Yani bir yolculuğa çıkmamız gerekiyor ve bu yolculuk bizim ruhsal olarak gelişmemizi ve burada yaşadığımız, geçmişte yaşadığımız ve zihinsel olarak yaşadığımız yıkımları tamir edecek bir yolculuk. Kendimizi bulacağımız, kendimizin farkına varacağımız, potansiyelimizin farkına varacağımız bir yolculuk olacak. Bizim sıkıntımız ne? Bakın burası bilinçaltı. Bizim sıkıntımız ne? Karar vermek. Aslında karar versek o adımı atacağız. Demek ki karar vermekle ilgili bir problemimiz var. Muhtemelen çocukken belki bizim fikrimiz sorulmadı, e, ya da sizin fikriniz sorulmadı. Belki vereceğiniz kararlar çok eleştirildi. Belki de her verdiğiniz karar, kar-, e, kararda mutlaka çevrenizdekilerden, e, onay almak zorunluluğu hissettiniz. Bu yüzden bu aşamada zorlanıyorsunuz. Kendinizle yüzleşmeniz ve kendi kararlarınızı verip kendi kararlarınızın arkasından gitmenizi istiyor araba kartı. Dışarıdan sizi nasıl görüyorlar? Bu kart onu anlatıyor. Dışarıdan sizi hayalperest görüyorlar. Yani hayal kuruyor ama bu kurduğu hayalleri gerçekleştiremiyor gibi. Ee, eğer siz ki şurada mesela ektiğini biçme, geçmişte sadece beklemişseniz, hiçbir şey yapmamışsanız mesela bu kart da onu destekleyen bir kart. Yani, e, sadece karşıdakinden beklemek. Çünkü burada da karar vermekle ilgili bir sorun var demiştik ya şu kartta. Demek ki sadece karar verirken başkalarından onay almak ya da başkalarının sizin kararınızı desteklemesini beklemek ya da başkalarının sizin adına karar almasını beklemek aslında adım atmanızı zorlaştırıyor.
O yüzden de sizin hedeflerinize gitmede, hayallerinizi ge- gerçekleştirmede sorunlar yaşadığınızı ve çevrenin de sizi böyle gördüğünü gösteriyor bu kart. Halbuki sizden şu an somutlaştırmanızı istiyor. Bakın içinizde potansiyel var. Bu iki karta ne demiştik? Durumun özetini anlatıyor. Siz her şeyi yaratabilirsiniz istiyorsanız. Ee, her türlü aklınızdan geçen her şeyi yapabilecek güçtesiniz. Sadece bunu somutlaştırıcı gerekli adımı atmanız gerekiyor. Peki korkunuz ne? Bakın burada korku, çok fazla tek başınıza sorumluluk almaktan korkuyor olabilirsiniz. Ya da alacağınız sorumluluğun boynunuzu e, aşacağını düşünüyor. Boyu, e, boyunuzu aşacağını düşünüyorsunuz belki de. Yani o yüzden korkuyorsunuz. Yani bilmiyorum ama bir değersizlik duygusu var. İmparatoriçenin içerisinde çünkü Venüs kartı olduğu için özdeğer duygusu vardır. O yüzden sanki bir değersizlik duygusu var ve bu da küçükken e, aldığınız kararların onaylanmaması veya bu konuda eleştirildiğiniz yüzünden e, özdeğersizlik ve özgüvensizlik durumu olabilir. Bu yüzden hedef koyduğunuzda ulaşamamaktan korkuyor olabilirsiniz. Ya da bu yolu yalnız gitmekten korkuyor olabilirsiniz. Yalnız kalmaktan korkuyor olabilirsiniz. Ama bakın Aziz kartı çıkmış. Çok güzel bir kart sonuç olarak. Bakın yine bir majör arkana, yine bir isim ve yine üstünde bir numara. E, ve majör arkana ile bittiğine göre demek ki arabayla çıktığınız bu yola aziz olarak bitireceksiniz. Yani bu yakın gelecekte araba. Burada sizden adım atmanız bekleniyordu ve eğer bu adım atarsanız, bu karar mekanizmasını kendiniz verip e, başkasından onay alma ihtiyacı duymazsanız ve bu sorumluluk alma korkusundan kendinizi özgürleştirirseniz Aziz kartına gidip istediğiniz istikrarı, şu imparatoriçe ve tılsım üçlüsünün vaat ettiği istikrarı, uzun soluklu ilişki, uzun soluklu iş ya da kafanızdaki hayallerin e, somutlaştırılması adına ne istiyorsanız bunu gerçekleştirebileceğinizi gösteriyor. Aziz Boğa kartı olduğu için somut olan, beş duyuyu destekleyen bir karttır. O yüzden de e, bu kartla birlikte aslında kafanızdan geçen her şeyi eğer biraz önce anlattığım konular üzerine düşünür ve bunları gerçekleştirecek adımlar atarsanız istediğiniz sonuca ulaşabildiğinizi ya da ulaşabileceğinizi gösteren bir kart. Eğer konunun içinde ilişki varsa ilişkinin de e, Aziz kartı e, tarottaki e, uzun soluklu ya da evliliği gösteren kartlardan birisi mesela. O anlamda belki uzun soluklu bir ilişkiye gireceğiniz bir partnerin varlığına işaret edebilir. Ya da işse bu yine istikrar, yine uzun soluklu olduğu için Bir kutlama var bakın burada. Kendinizi iyi hissedeceğiniz veya aldığınız eğitime veya deneyiminize uygun bir iş bulabileceğinizi gösteriyor. Bence en önemli konu karar verip şu adımı atmakta. Bunu attığınızda önünüze zaten, e, fırsatlar çıkacak ve her şey su gibi akacak. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize sevgiler sunuyorum.